Tarla günündeyiz. Demonstrasyon çalışması için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Malum günden güne teknoloji kendini geliştirmekte. Biz teknolojiye uyum sağlamak ve tarım arazilerinden daha fazla verim almak, gelirimizi arttırmak için bir takım çalışmalar yapıyoruz. Buradaki amacımız bölgemize, toprak yapımıza ve coğrafyamıza uygun hububat çeşitlerinin denenip sonuçlarının sizlere aktarılması. Bugün burada toplamda on dört çeşit buğday denemesi görüyorsunuz. dokuz tanesi makarnalık, beş tanesi unluk çeşidi bu denemelerinin. Seçici özelliklerini analiz tetkik etmek için bunu burada denemiş bulunmaktayız. Tabii bizlere bu projede sağ olsunlar GAP Tarımsal Araştırma Enstitü Müdürü değerli hocam Mehdi Sümerli Beyefendi var. Yine Enstitü Müdür Yardımcımız Nihat Bey var. Onlar da buradalar. Ee, çeşitlerin büyük bir kısmını onlardan tedarik ettik. Yani tabiri caizse hapasapaz biz bunları getirdik, burada çoğalttık. Bu çeşitlerin birçoğu da piyasaya sürülmemiş olan çeşitler. Buradaki gözlemler sonucu ülkemize yayılacak. Bu yıl kurak bir yıl. Kurak yıl olması sebebiyle geçen yıl yağışlı olan yıllarda verimliliğine baktık. Bu yıl kurak olduğu zaman nasıl etkilendi? Sap verimi nasıl? Ve buğdayın kalitesi nasıl olacak? Bunların hepsini üç yıl sonra denedikten deneme sonucu bir rapor haline getireceğiz. Sizlerle paylaşacağız.
on dört çeşidin burada bugün e, demonstrasyon için bir araya geldik ama kuraklığın gölgesinde bir yıl geçiriyoruz. E, geçen yıl malum çok güzel bir sezon geçirdik. Allahu Teala geçen sene güzel bir yağış verdi, güzel de verim oldu geçen sene ve geçen sene özellikle e, Sayın Müdürümün kendi soy ismiyle tescillenmiş olan Sümerli çeşidinden çok güzel verim almıştık geçen sene. Detayını size mutlaka bilgi olarak verecektir. Şimdiden e, bu kurmuş olduğumuz demonstrasyon başkanının dediği gibi hani sadece bu sene mahsus değil, önümüzdeki yıllarda da bu devam edecek ve sonuçlarını net olarak görebileceğiz.
Güneydoğu bölgesi en kurak yılını yaşıyor. Ee, biz orada birçok alanda hasat yapamadık. Ama buraya geldik. Buradaki durumu da çok e, iyi olmadığını gördük. Çiftçilik dünyanın en zahmetli, en zor işi. Bu kadar zor olmasına rağmen en kutsal da mesleğidir. Çünkü biz bir şeyler üretiyoruz, bir şeyler çoğaltıyoruz ve sizler ürettikçe bizler de hem kaliteli hem de ucuz gıdaya ulaşabileceğiz. GAP Uluslararası Tarımsal Araştırma ve Eğitim Merkezimiz bin dokuz yüz altmış iki yılında beri Ar-Ge çalışmalarını yürütüyor.
Gerek hububatta, gerek bakliyatta, gerek pamukta, mısırda birçok konuda bizler çalışıyoruz. T A G M'e bağlı elli tane araştırma enstitünün temel amacı en kaliteli, en verimli ürüne ulaşıp sizlere bulaştırmak. Bucak ilimiz, ilçemizde bizim yeni tescil çeşitlerimiz, yeni ürünlerimiz ne kadar verim verir, hangi kalitede, toprak yapısına göre nasıl olur, sizi en iyisiyle buluşturmak. Bugün de bu demonstrasyon çalışmamız kapsamında tabii ki çok güzel görüntü yok ama buna da şükür edeceğiz. Çünkü çok daha beterini yaşıyoruz biz Güneydoğu'da. Hiç hasat edemedik. İnan ki bitki boyu bir karışı geçemiyor. Çalışmalarımızda verimlerimiz yüksek. Tabii e, deneme çalışmalarında mesela Sümerli'de bir ton üzerinde alıyoruz. Şu Tekin diye bir çeşitimiz var. E, ekmeklik. Çok erkenci. Bölgede de iyi oldu. Burada şunu gördüm, gayet güzel. En az bir on gün erkenciliğiyle öne çıkarak kuraklığa biraz daha dayanıklı olduğunu gördük. Ee, ondan sonra Eyüp'ü çeşitimiz var. Ee, Zöhre var. Ee, bunlar makarna çeşitlerimiz. Yine arkamda dinç, kale, e, ekmek çeşitlerimiz var. Mesela o dinç çeşitimiz e, Irak'ta tescilli, Azerbaycan'da tescilli ve e, yılda yaklaşık beş bin ile on bin ton arası bir talep var. Ben bu demonstrasyon çalışmasının sizlere hayırlı olmasını diliyorum. Tekrar buraya geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Değerli başkanıma ilgi ve arkasından dolayı da Allah razı olsun diyorum ve hayırlı olsun diyorum.
Kilogram olarak farklı. İlk sıra biraz daha yirmi beş kilodan on üç kiloya doğru azalıyor.
O bölgede genelde taban, tabanda genelde yirmi yirmi kullanılır.
Yani genelde evet.
Ee, genelde parası olanlar da kullanılır. Ama onlara yirmi yirmi. Bizim bölgede en iyisi yirmi yirmi gibi.
Eksikler bunlara geldiğinde tabii
Ha, ekmeklik de Mustafa, Mustafa bak.
Başkanım gidiyor. Yani başkan, başkanım dedi ki ekmeği de görelim dedi.
gideriz. Bakar gidiyor musun sen? Gideriz gideriz.
Bakarsın.
Evet.
Bizde de, bizde de var aynısı.
Bu bizim Hilar diye bir çeşitimiz
Burgaz'da da var.
Hilar çeşidi, evet.
henüz piyasaya girmedi. Hiç kimseye de vermedik bunu.
He.
İlk demonstrasyon yeri de burası.
Ekmeklik bu.
Şimdi niye biliyor musun? Tekin en az on gün yatma mı? Yatma. Yatma. Ama ilaçlamada fayda var. Yani ilaçlamada fayda var. Şimdi onu şeye sormak lazım. Bilal, Bilal Bey, buyurun. Pas ilacı attık mı?
İki yıl başarılı geçti. Şimdi üçüncü yılda da başarılı geçerse bu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla ekilebilir.
Müdürüm, bu piyasaya ne zaman çıkar?